İlyas gelmedi mi daha ya? Hayır yani geç kalıyoruz da.
Kızım bu suratının hali ne? Sen kendini İlyas'a beğendirmeye uğraşıyorsun değil mi?
Ne alakası var ya? Canım istedi yaptım işte. Asıl sen asılıyorsun İlyas'a.
Kızım ben inkar etmiyorum ki. İlyas benim bir kere, tamam mı? Sakın İlyas'a yürümeye kalkma. Iy. Ay zaten yürüsen ne olacak ya? Maymuna dönmüşsün. Beceriksiz.
Sana ne be, doğru konuşsana.
Sevda! Annem bak şu bal ekmeği yemeden bırakmam ne olur annem. Azıcık bak, o kadar yaptım ya kız gel.
Anne tamam yiyeceğim ben onu ya.
Bak bir lokma ya. Kız, kız.
Anne.
Siz suratına ne oldu? Bak bakayım. Kız sen makyaj mı yaptın? Allah gözün kör olmasın emi senin ya. Kız sen buna mı özendin? Ya senin bu kadar natürel bir annen varken sen neden bunu kendine örnek alıyorsun ya? Sen rezil mi edeceğim bizi?
Anne bırak ya.
Bırak.
Kız ne oluyor gene sabah sabah? Ne tepişiyorsunuz?
Ya Cemal boya küpüne dönmüş, yüzüne makyaj yapmış, bu şekilde okula gidiyor ya.
Dön bakayım bana. Kız bu ne hal? Allah'ın cezası. Kız sen bu halde sokağa çıkıp beni el aleme rezil mi edeceksin? Vallahi alacağım artık seni ayağımın altına ha.
Ya tamam bağırmayın artık ya.
Bak bir de cevap veriyor.
Sen şunu tut, cevap verme. Gel buraya, gel.
Anne acıyor.
Konuşma. Kapat. Lan cezası seni. Kapat gözünü.